Tarihin en büyük felaketlerinden biri Çernobil Faciası. Nükleer enerji sınırlı doğal kaynakları sınırsız enerjiye çevirir. Peki ya işler ters giderse? Çernobil Faciası bunun en güzel örneklerinden. Anlatmaya başlamadan önce sizlerden bir ricamız var. Videolarımızı beğeniyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İsterseniz önce Çernobil Nükleer Santrali'nden bahsedelim. Ne oldu? Sovyetler Birliği 1970'te kendi bünyesinde bulunan Ukrayna'da bir nükleer santral kurmaya karar verdi. Bunun için en elverişli yerlerden biri Çernobil kasabasıydı. 1970'te temeli atılan santralin ilk reaktörü 1977 yılında faaliyete başladı. Sovyetler Çernobil'i her biri 1000 megawatt gücünde 12 reaktörle dünyanın en büyük nükleer enerji santrali yapmak niyetindeydi. Aslında bütün mesele burada başlıyor. Bu planı gerçekleştirmek için santrale sürekli reaktör ekleniyordu. Patlama anına kadar yalnızca 4 reaktör inşa edilmişti. Zaten patlama da son ünitede gerçekleşti. 25 Nisan günü acil durumlarda ek güç kaynağı olarak kullanılacak türbin jeneratörünün testi yapılıyordu. Deney 700-1000 megawatt güç seviyesinde yapılacağından seviye 700 megawatt'a indirilerek başlandı ve otomatik güç moduna geçildi. Ancak atlanan bir şey vardı. Güç durdurma ayarı 700 megawatt'a ayarlanmadığından seviyesi 30 megawatt'a düştü. Görevli operatör gücü geri kazanıp sonunda testi 200 megawatt gücünde başlatabildi fakat test planlanan 700 megawatt'ı çok altındaydı. 26 Nisan saat 01.23'te acil durdurma sinyali verildi. Operatör reaktörü durdurma düğmesine bastı ve kontrol çubukları hareket etmeye başladı. Güç seviyesi saniyeler içinde nominal değerin 100 katına ulaşmıştı ve 26 Nisan 1986'da 4. reaktör patladı. Bu tarihin en büyük nükleer patlamasıydı. Patlama sırasında 8 tonluk radyoaktif yakıt atmosfere karıştı. Bu miktar Hiroşima'ya atılan atom bombasının yaklaşık 400 katıydı. Radyasyon sebebiyle yaklaşık 4000 insan öldü. Türkiye ve civarı ülkelerinde kanser oranında ciddi artış gözlendi. Çernobil faciasının üstünden 37 yıl geçmesine rağmen hala etkileri devam ediyor.